Dikkat et.
Pardon.
Arkana dikkat et, aman diyeyim.
Sizi de uzun zamandır göremiyoruz.
Yo, ben ortalıktayım. Görmüyorum.
Arkadaşım sen böyle yapma ya.
Volkan gelsene.
Ne abisi lan? Allah Allah.
Rahat ol, rahat ol.
Efendim neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Uzun zamandır da sizi göremiyoruz.
O sizin görememenizle alakadar.
<laughs> O zaman nerelerdeyseniz söyleyin, biz gelelim efendim.
Ben ortalıktayım.
Ya var ya.
Konserdeyim, tiyatrodayım, sahnedeyim. Tiyatromuz var. Beklerim, gelin, biraz sanatsal aktivite olur. Hoş olur.
Efendim geliriz tabii ki.
Gelin lütfen her zaman. Kendinize iyi bakın.
Efendim çok teşekkür ediyoruz ama imajda da hiçbir değişiklik yok.
Rica ederim.
Yine aynı, hep aynı imajda gidiyorsunuz.
Ne yapayım, bir yerden sonra bir kısır döngüye düşüyor insan bir yaştan sonra.
Nasıl kaldı?
Kendinize iyi bakın.
Estağfurullah.
Görüşürüz.
Peki efendim, teşekkür ederiz.
Saygılar.
İlk defa da ödül töreninde gördük sizi yani.
Okan girme. O
Bir sürü
Gelmezdiniz normal.
kadar değil.
ödül törenine gidiyorum. Biz karşılaşmıyoruz diyor tabii.
Gidiyor musunuz? Aa, biz hiç görmüyorduk. Burada ilk defa gördük, denk geldik yani.
Kısmet bugüneymiş öyle.
Bir konserlerinize denk geliyorduk.
Konsere denk geldiniz mi hiç?
Geldik.
Tamam.
Peki.
Tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Görüşürüz.